Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencileri. on sekiz çarpı on üzeri on sekiz sayısı kaç basamaklıdır diyor. Böyle soruları yaparken ne yapacaktık? Önce şu üs ifadesine bakıyoruz. on sekiz basamak olduğunu buradan anlıyoruz. iki basamak da burada var. Ne oldu? E, yirmi basamak oldu. Ve cevabımız C şıkkı olacak. C şıkkını işaretliyorum. İkinci soru. on ile yirmi arasında kaç tane asal sayı vardır diyor. Şimdi asal sayı ne demekti? Sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayılar diyorduk. on ile yirmi arasında kimler var? Mesela şuraya yazalım, on bir var. Başka kim var? on üç sayısı var. Başka asal sayı olarak on yedi var ve on dokuz var. Demek ki on ile yirmi arasında dört tane asal sayı var. Doğru cevap A şıkkı olacak. A şıkkını işaretliyorum. Aşağıdaki sayılardan hangisi iki ve üç ile tam bölünebilen bir sayıdır? Şimdi bir sayının iki ile bölünmesi için bir defa birler basamağında çift bir, e, rakamın olması gerekiyor. Yani sıfır, iki, dört, altı ve sekizden, e, oluşan rakamlardan birisinin olması lazım. O yüzden B şıkkındaki sayı zaten olmuyor. Çünkü birler basamağında üç var ve tek. Peki üç ile bölünebilmesi için ne gerekiyordu? Rakamlarının toplamının üç veya üçün katı olması gerekiyordu. Hemen bakalım. üç, iki daha beş, dört daha dokuz. O zaman üç yüz yirmi dört sayısı hem iki ile hem de üç ile tam olarak bölünebilir. Doğru cevabı bulduk. A şıkkı olacak. Diğerlerini kontrol edelim. Bakın bu iki ile bölünebiliyor ama rakamların toplamı beş olduğu için üç ile tam bölünmez. Bu da iki ile bölünebiliyor ama rakamlarını toplayalım. üç, beş daha sekiz, iki daha on. on sayısı üçün katı olmadığı için üç ile tam bölünemez. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. En küçük asal sayı ikidir. Bu doğru bir bilgi. Şöyle bir artı koyalım. Asal sayılar yalnız bir ve kendisine kalansız bölünebilir. Doğru. Tam olarak sadece kendisine ve bire bölünebiliyor asal sayılar. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedi sayısıdır. Bu da doğru bir bilgi. İki basamak sayıların en büyük asal olarak doksan yedi sayısı var. D. Bütün asal sayılar tektir diyor. İşte bu yanlış ifade. Niye? Çünkü iki biliyorsunuz iki doğal sayısı, e, asal sayıdır ama iki, e, çifttir. O yüzden bütün asal sayılar tektir dersek bu ifade yanlış olur. Ve biz de yanlış arıyorduk zaten. D şıkkını işaretledik. Beşinci soru. Buradaki eşitliği görüyorsunuz. Ee, yukarıdaki işlemde üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bu neyi ifade ediyor? Yine öğrendiğiniz konularda çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini burada bize göstermiş. Nasıl yapmış? yirmi yedi çarpı parantez içinde yirmi dokuz eksi beş ifadesini yirmi yedi ile ilk önce yirmi dokuzu çarpmış. Bakın burada. Sonra araya çıkarma işareti koymuş. Çünkü parantezin içinde çıkarma işareti vardı. Daha sonra yirmi yedi ile diğer sayıyı çarpmamız lazım. Yani burada yirmi yedi çarpı beş olması gerekiyor. O zaman üçgenin yerine beş gelmeli ve C şıkkını işaretledim. E, işlem önceliği sorusu. Bölme var, toplama var, çarpma var, çıkarma var. Şimdi neydi işlem önceliği? İlk önce bölme ve çarpma varsa bunların önceliği var. Toplama çıkarmadan önce yapılması gerekiyor. Peki öğretmenim top, e, bölme ile çarpma hangisi önce yapılacak derse, bölme ile çarpmanın birbirine bir üstünlüğü yok. Soldan sağa gidilecek bu konuda. Toplama ve çıkarmanın da birbirine üstünlüğü yok. Onlar da soldan sağa gidecek. İşlemimizi yapalım. İlk önce burada bölme işlemini yapmam lazım. doksan altıyı altıya bölüyorum. Zihinden de bölebilirsiniz ama işimizi sağlam alıyoruz. bir kere altı altı. Ne oldu? on altı oldu. O zaman şuradaki ifade on altı. Şuraya on altıyı koyalım. Artı şimdi beş çarpı on. Bunu yapmam lazım. elli ve eksi dokuz. Şimdi devam ediyoruz. Artık toplama ve çıkarma kaldı sadece. Ç-, bölme ve çarpmayı yaptık. Şimdi soldan sağa gideceğiz. Dedik ya bunların birbirine üstünlüğü yok diye. on altı ile elliyi topladık. Ne oldu? altmış altı. dokuzu çıkardık. elli yedi. O zaman cevabımız elli yedi olacak. A şıkkı olacak. Yedinci soru. sekiz bin üç yüz. Burada K harfi var. sekiz sayısı altı ile tam bölünebildiğine göre K rakamı en az kaç olabilir? En az kaç olabilir diyor. Şimdi altı ile bölünebilme kurallarını hatırlayalım. altı ile tam olarak bölünebilmesi için iki ile tam olarak bölünen sayılar aynı zamanda üç ile tam olarak bölünebilen sayılar altı ile bölünebiliyor. Yani sayımız hem iki ile bölünecek tam olarak hem de üç olarak üç ile bölünebilecek. Şimdi iki ile bölünebilmesi için zaten birler basamağında çift bir rakamın olması gerekiyordu ve bu koşul sağlanmış. Şu anda çift bir rakam var. Şimdi sayımızın üç ile tam bölünmesi gerekiyor altı ile bölünebilmesi için. üç ile bölünebilmesi için de rakamlarının toplamının üçün katlarından birisi olması lazım. Toplayalım. Kimler var? sekiz, üç daha on bir, sekiz de burada var on dokuz. on dokuzdan sonra en yakın kim var üçün katları olan? yirmi bir var. yirmi bire gitmesi için o zaman biz K harfinin yerine iki rakamını koymamız lazım. iki, e, ya tabii en az olarak, en yakın olarak ikiyi koymamız gerekiyor. Cevaba ulaşmış olduk. C şıkkını işaretliyoruz. Hatta şöyle yapalım. sekiz bin üç yüz yirmi sekiz. Bakın bu sayımız iki ile tam bölünebilir. Ve aynı zamanda üçün katları olduğu için rakamların toplamı yirmi bir olduğu için üç ile de tam bölünebilir. Bir sayı iki ve üç ile tam bölünüyorsa altıya da tam bölünebilir diyoruz. Yukarıdaki çarpan ağacında M harfi kaçtır diyor.
Ne yapacağız böyle bir durumda? Alttaki çarpma işleminden başlayarak yukarıya doğru tırmanacağız. Yani iki çarpı yedi ne oldu P harfi? on dört oldu. Sonra beş ile on dördü çarpacağız. N harfini bulacağız. O da zihinden yaptığımız zaman yetmiş olur. Sonra üç ile yetmişi çarpacağız. üç kere yedi yirmi bir, yani iki yüz on oluyor. O zaman M harfi iki yüz on oldu. Doğru cevap A şıkkı olacak. A şıkkını işaretliyoruz. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Ne var? Üslü ifadeler var. altının karesi. Ne demektir bu? iki tane altının çarpımı demektir. O da otuz altı yapar. Bu doğru. dördün üçüncü kuvveti. Bu ne demek? üç tane dördü çarpma yap demek. Çarptığımız zaman dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört. Bu da doğru. C şıkkında yedinin sıfırıncı kuvveti eşittir yedi demiş. İşte bu ifade yanlış. Bunu bir işaretleyelim, sonra sebebini de söyleyelim. E, sıfırın dışındaki bütün doğal sayıların biliyorsunuz sıfırıncı kuvveti birdir. O zaman buradaki ifade yanlış olmuş oldu. Şunu da kontrol ettiğimizde kırk dokuzun birinci kuvveti bir tane kırk dokuz demek ve doğru. Ve C şıkkını işaretledik. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. A. En küçük asal sayı birdir diyor. Bu yanlış. Çünkü bir asal sayı değil. İki tane asal sayının toplamı her zaman çift sayıdır diyor. Bu ifade de yanlış. Neden? Hani demiştik ya az önce iki asal sayı. Ondan sonra üç de asal sayı. E toplayın bakın ne çıktı? beş. Tek çıktı. Yani her zaman çift sayı olmaz. Tek çıktığı durumlar da oluyor. O zaman bu ifade de hatalı. İki basamaklı en küçük asal sayı on üçtür diyor. Bu ifade de yanlış. Neden? Çünkü iki basamaklı en küçük asal sayı on birdir. D. Her asal sayının iki doğal sayı böleni vardır diyor. Bu ifade doğru. Neden? Onu da söyleyelim. Çünkü her asal sayı iki tane doğal sayıya bölünebiliyor. Kime bölünebiliyor? Bir, bire bölünebiliyor. Bir de kendisine bölünebiliyor. Böylelikle iki tane sayıya bölebiliyoruz. Yani iki doğal sayı olarak böleni vardır diyoruz.